Hazretleri rivayet ediyor bunların hallerini, vasıflarını. Hüm selâsetü asnaf, üç sınıf olarak Yecüc Mecüc anlatılıyor. Sınıfun ecsaduhum kel erzi. Bir sınıf diyor cesetleri böyle büyük ağaç gibi, çalılık gibi cesetler böyle. Bedeni böyle bir değişik tipli insanlar. Bir ağaç şeklinde. O belli bir ağaç da sınevber ağacı diye. Bir sınıf erbaatü ezruf erbaatü ezruf. Bir grup diyor dörde dört. Yani dört arşın, bir arşın şu kadar. Dört arşın boy, dört arşın en böyle bir acayip bir tip yani. Bir sınıf yefterişûn ihdâdâni ve yeltehifûne luhra. Uzun kulaklı, bir kulağını seriyor, yatıyor, bir kulağını da üstüne yorgan kapatıyor yani. Bir sınıfta böyle. Allah Allah. Allah istese ne şekiller yaratır, ne tipler yaratır ya. Şu tipimize bak, bizi güzel yaratmış. Kurban olduğum Rabbimize ne kadar hamd edelim. Bizi de öyle yapabilirdi. Ya bunlar da insan. Bunlar da insan. Yaratır Mevla. Çeşit çeşit. İbn Abbas'tan rivayet edildi hadiste Ye'cûc ve Mecûc şibran şibran şibrayni şibrayni bir karışlığı bile var diyor. 2'ye 2, 1'e 1 ve atvalum selâtü eşbar. 3 karış uzunluğunda olanlar böyle rivayetler geçiyor. Şimdi Ahmet ve Taberani, Ahmed İbni Hanbel rivayet ediyor. Taberani Halid İbni Abdullah Harmele radıyallahu anh. O da teyzesinden. Hadis-i şerifte innekum tukatilun ve innekum la tezalune tukatilun aduven. Ey ümmetim! Siz devamlı düşmanla savaşacaksınız. Yani cihat kıyamete kadar bitmeyecek. Savaşana kadar. Cihat oraya kadar uzanacak yani. İradal vücuhi, suratları enli. Yüzleri diyor, Yecüc'ü Mecüc tarif ediyor. O kabilenin yüzleri enli. Sığaral uyun, gözleri çok küçük. İşte bu Moğol tipine biraz şey yapıyor. Suhbe şuur, kılları efendim siyahla kırmızı arası tüylerinin renkleri. Min kulli hadebin yensilûn, tepelerden oluk oluk akacaklar. Kenne vücuhumul micannel mutraka. Sanki suratları kalkan gibi. Hani böyle kalkan tipli var ya, böyle suratları kalkan tipli böyle suratları olacak diyor. Bu da yine tabii Moğol Tatar tipine biraz yakın düşüyor. O yakınlıkları efendim çağrıştırıyor. Ama bunlar çok daha bir değişik insanlar. İbn-i Hibban sahihte rivayet ediyor İbn-i Mesud'dan. İnne yecüc ve mecüc kalle mâ etruk ahadun min sulbi elfen min zürriye. Diğer hadis-i şerifte İnne yecüc ve mecüc cami'une mâ şâ'u. Nesai rivayetinde bak. Nesai'de yecüc mecüc diledikleri kadar çiftleşme yaparlar. Cima yaparlar, birleşme yaparlar. Ve lâ yemut raculun minhum illâ terake min zürriyeti elfen fasa'ida. 1000 tane bırakmadan hiçbiri ölmez diyor. 1000 zürriyet bırakır. 1000'den de fazla. Böyle çoğalıyorlar.
Devam ediyorlar. Yani bunlar hadis-i şeriflerde sabit. Hakim'de, İbn-i Merdüye'de, İbn-i Ebi Hatim vesaire hadis-i şeriflerde zaten bir hadiste yine el cinnü vel ins aşaratü ecza, cinler insanları 10 parçaya bölsen tis'atü ecza yecüc mecüc. Yecüc mecüc 9'a tekabül ediyor ve sairun nâs cüz'ün vahid. Bütün insanlar bir parçaya tekabül ediyor. Yani çok ilginç bir kalabalıkları var ve devamlı bu kalabalık devam ediyor. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Buhari hadisinde geçerken meşhur bir hadis-i şeriftir. Rabbimizin kelamını soruyor. Bir muharebedeydi. Sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldırdıktan sonra bu ayet nazil oldu. Ayet-i kerimeleri okuyunca sahabe-i kiram çok ağlamaya başladılar. Herkesin iştahları kaçtı. Ertesi gün yemek yemiyorlar. Hepsi ağlıyorlar, sızlıyorlar. Tabi sahabe-i kiramın dinleyişi, anlayışı farklıydı. Kıyametle ilgili ayetler okunduğu zaman Hac suresinin başında bu ayetler nazil oldu. Estaizu billah.
Ya eyyühen nâsü ittekû rabbekum inne zelzeletes sâ'ati şey'un azîm.
Ulan ne zorun var senin ya. Yecüc Mecüc'ü görmemişsin de oyun yapıyorsun ya. Allah salacak Yecüc'ü Mecüc'ü başına kıyamete yakın. Yiyecekler, içecekler, biçecekler seni. Memleket bırakmayacaklar ya. Sen ne işin var Allah belanı vermemiş? Şükretsene Allah ya. Ama yok, millet durmaz. Ama bu Allah Rabbimin rahmetidir. Bu Yecüc Mecüc'den yani sade o etrafındakiler değil, bütün insanlık ne oldu? Kurtuldu. O zaman o etrafındakilere saldırıyorlardı. Şimdi geçmiş 5000 sene hep buraları ne edeceklerdi yani? Ne millet? Bir tanesi 1000 çocuğunu doğurmadan ölmüyor. Bir tanesi 1000 tane zürriyet görmeden ölmüyor. Öyle senin benim gibi doğum kontrolü yok. 3 çocukla, 2 çocukla, bir çocukla durmuyor ki. Kim baş edecek yani? Bu Rabbimin rahmetidir ama فَاِذَا جَاءَ وَعْدُ رَبِّي, Rabbimin kıyamete yakın vaadi geldiği zaman, Zülkarneyn'in sözü Kehf suresinin son sayfası. جَعَلَهُ دَكَّا, ancak Rabbim bu seddi paramparça edecek dedi. O zamana kadar bunlar buna güç bulamayacak. Ve kâne ve'du rabbi hakka. Aklım ermiyor yani. Nasıl inanayım? Ne yapayım, inanma.
Niye? İnanmayayım da ne yapayım? Cehenneme git. Ne yapayım? Allah buyuruyor ki femen şâ'e felyu'min ve men şâ'e felyekfur. Ben kitap indirdim, peygamber gönderdim diyor. Yine Kehf suresinde. İsteyen inansın, isteyen inkar etsin. Hani siz demiyor musunuz hürriyet var, özgürlük var? Allah cehenneme girme özgürlüğü de vermiş. İnna a'tednâ lizzâlimîne nâra. Bak isteyen inansın, isteyen inkar etsin dedim ama size bir inkar etme hürriyeti, özgürlüğü tanıdım ama ben imanı kimseye cebri, icbari mecbur etmedim ama ahirete çıktığınız zaman da isteyen cennete gitsin, isteyen cehenneme gitsin demeyeceğim yani. Ama o zaman nasıl bu istek özgürlük olmadı ki ya? Sen bilirsin. Şimdi burada özgürsün. İsteyen iman etsin, isteyen inkar etsin. He? Ama o zalimlere ne hazırladık? İnkarcılara ateş hazırladık. Ahirete çıktığın zaman da inkar mı ettin? Mecburi istikamet cehenneme zümera. Yürü bakalım denecek. Hani özgürlük vardı? Biz sana isteyen inkar etsin dedikse de peşinden nereye gideceğini de haber verdik. Ama sen zaten inkar edince ahiret yok dedin. Yok deyince bu ahiret çıkışını yok saydın. Onun için ne korktun ne endişelendin. Şimdi tabii ki biz seni gönderiyoruz cehenneme. Ne diyeceksin? Nasıl itiraz edeceksin?